Erenler, canlar, dervişler, kimliğinde İslam yazanlar, ey ümmeti Muhammed, Allah'ın insan sıfatıyla yarattığı cümle alem, sözüm sizleredir. Davetim sizedir. Akıl baliğ olduğunuz günden beri neredeyse her gün dünyadaki kariyeriniz için akıl yoruyor ve planlar hazırlıyorsunuz. İlkokuldan başlayarak sözde bir baltaya sap oluncaya kadar yüzlerce sınava girip dünyalık hayatınızı bu sınavlara göre şekillendirmeye çalışıyorsunuz. Peki asıl büyük sınava hazırlanıyor musunuz? Zamanı belli olmayan büyük sınav gününe, hesap gününe de çalışıyor musunuz? Dünya kariyerinizi hazırlarken Allah'ın size verdiği en büyük ünvan olan kulluk makamı içinde hazırlanıyor musunuz? Kulluk, kariyer planlarınız ne aşamada? Şimdi bir düşünün. Allah korusun. Oturduğunuz mahallede bir müstakil ev var. Ve o evde bir yangın çıkmış. İtfaiye, sağlık ekibi, emniyet güçleri gelmiş. Yani yangın yerinin girişinde her türlü tedbir alınmış. Gerekli tüm uyarılar, ikazlar yapılıyor. Siz bu yanan evin içine atlar mısınız? Elbette atlamazsınız. Peki o yanan evin içinde çocuğunuzu görseniz ne yaparsınız? Elbette canınızdan vazgeçer, kurtarmak için yangının ortasına kendinizi atarsınız. Sizden doğduğunu zannettiğiniz, sizin için en kıymetli varlığın ateşler içerisinde kalmasına dayanamazsınız. Bu yüzdendir ki çocuğunuzun canını acıtacak, onu tehlikeye, ateşlere düşürecek her türlü hataya karşı defaten ikaz edersiniz. Evladım sobaya yaklaşma, çocuğum çaydanlığı elleme, yavrum ateşle oynama diye ikazlarda bulunursunuz. Lütfen bu mecazıma dikkat edin. Allah Azze ve Celle kendi nurundan yarattığı en kıymetli varlık olan insanı ateşler içinde görmek ister mi? Kendi nurunu, yakıtı insan olan ateşlerde yakmak istiyor mu? Elbette hayır. Sırf bu yüzden nurundan yarattığı bizleri cehennem ateşinden korumak için peygamberler göndermedi mi? İnsanları ve onların ruhunu feci azaplardan korumak için anlayıp tutasınız diye kitaplar, ayetler göndermedi mi?
Tüm insan aleminin kendisinin yanan evine girmesin diye ikaz etmedi mi? Düşünen, anlayan, uygulama derdinde olan herkes için cehennem yollarına sirenler, uyarı ışıkları, ikaz levhaları koymadı mı? Allah bizlere apaçık delilleriyle yaşamak isteyen herkesin anlayabileceği Kur'an-ı Kerim'i göndermedi mi? Üstelik de anlamak ve yaşamak isteyenlere her türlü kolaylığı göstermedi mi? Oysa bizler sudan bahanelerle nefsimizin arzularına yenik düşerek onun dinini zorlaştırıyoruz. İkaz ve işaretleri yok sayıp Allah'ın nurlarını, Allah'ın kullarını cehennem yangınına atmak için uğraşıyoruz. Allah'ın en sevgili yarattığına bunu reva görmeye ne hakkımız var? Çare apaçıktır. Yaşınız, mesleğiniz, ünvanınız, servetiniz, siyasetiniz, sağlığınız, bilginiz, geleneğiniz ne olursa olsun, her nerede nefes alıyorsanız, dünyadaki hayatınızın son demine kadar hakkı ve hakikati idrak ediniz. Allah'ın emir ve yasaklarına uyunuz. Hiçbir koşulda salatı ikame etmekten, Allah'ı zikretmek ve ona ibadet etmekten vazgeçmeyiniz. Ona dosdoğru yönelişinizi bozmayınız. O size ihlas taahhüt etti. Siz de akdinizde taahhüt ettiğiniz ihlası hatırlayınız ve gösteriniz. Siz de samed olunuz. Rahman, Rahim, hamd, kader, kaza, hayır ve şer ne demektir? Bunları idrak ediniz. Allah'a karşı hiçbir bahanenin geçerli olmayacağını bilin. Bahaneler ancak bizlerin riyasından kaynaklanır. Riyakar olmayın. Dönüşümüz muhakkak ona olmalıdır. Dönüşümüz Resul-i Ekrem Efendimiz gibi olmalıdır. Dönüşümüz Hazreti Mevlana gibi olmalıdır. Dönüşümüz Yunus Emre gibi, evliyalar gibi, enbiyalar gibi olmalıdır. Allah bizleri sırat-ı müstakimi anlayan ve yaşayanlardan eylesin.